Sen çok mu korktun? Korkuttu mu seni? Ha? Tamam tamam, yok bir şey. Bak bak kardeşler. Sen çok mu korktun? Ne yaptılar sana? Ha? Götürdüler mi? Getir gel dükkana.
Bir gün sonra mı getirdi?
Ya işte dün akşam üzeri saat 6:10 geçe. Akşam üzeri mesela saat 6'da gelmişler. 6:10 geçe işlerini bitirip gidiyorlar. Tam işte sonra işte oğlanı gönderiyorum dedi. Komşunuz var dedi Ergün abi dedi. Ona bırakmışlar kediyi. Hiç bak çok sever bak insan canlısı. Mesela otur burada hemen gelir senin yanına atlar. Öyle şeydir yani. Çocuk ondan fark etmiş zaten. Bir de pis pis yatırınca hemen geliyordu yanına.
Hmm.
Gel.
Gece saat 4'lere kadar biz buradaydık ya. Saat 2'de falan geldiler. Şu yemlikleri falan ellediler. El izi mel izi, parmak izi. Ya biz yani... Bunlar dün değil, evvelsi gün akşam üzeri geldiler. 3 kişilerdi bunlar. 2 oğlu, bir babaları. Pazardan dönüyorlar herhalde büyük bir ihtimal. Balon arabaları var. 3 tekerlekli motor bisikleti olanlardan. Geldiler bunlar. Dediler papağan sordular. Kanarya sordular. Önce balık diye geldiler. Sonra onlara döndüler. Etrafı bir kolaçan ettiler. Hatta dedim pazarlık falan yok dedim yani. Sabit fiyatlarımız. Ondan sonra diğer oğul dedi ki hadi gidelim madem dedi. Şey yapmayın hani abla rahatsız etmeyin falan dedi. Git, sonra çıktı bunlar dışarı, babasıyla falan konuştular. Babasını ikna etti. 200 lira kapora bırakalım falan diye. Kapora bıraktılar. Gittiler. Hatta akşam eve gidince dün evvel gün akşam çocuğuma ve eşime söyledim. Dedim ki bak dedim tekin bir insan değil bunlar. Hani pek dedim gözüm tutmadı bunları. Dedim hatta oğlanı alıkoydum. İşe bile göndermedi. Onu da rahatsız bir hastamız var. Hastaneye yatırmışlar yoğun bakıma. Biz de oraya gitmek zorunda kaldık kayınvalidemle. Çocuk kalıyor. O arada müşteri varmış zaten. Bunlar gene aynı şekilde bir oğlu, bir kızı, bir babası. Üçü beraber geliyorlar. Çocuğa işte söylüyor bu papağanı istiyoruz biz falan diye. Neyse çocuk onu koyarken şey yaparken sonra yemlikleri falan elliyor. Ondan sonra çocuk arkası dönük sırtı dönük bir şekilde papağanı yakalarken kafese koyarken oğlu o anda yerden alıyor.
Papağan yakalıyor.
Ceketini açıyor, ceketin içine koyup bir anda bırakıp gidiyor dışarıya. Çocuk zaten fark etmiyor. Sonra kuşu alıyor bunlar, bırakıp gidiyorlar. Çocuk 5-10 dakika sonra farkına varıyor kedi yanına gelmeyince. Diyor herhalde kediyi çaldılar. Kamerayı açıyor.
Kediyi çağırıyorum, çağırıyorum yok.
Kamerayı açıp bakıyor. Yani kedi yok. Şikayetçi olduk. Sabah da nasıl olduysa bilmiyoruz. Çok çünkü internette falan çok yayınlandı videoları, şeyleri, görüntüleri kamerada çaldığı zaman falan. Sabah da babası telefon açtı. Abla kusura bakma benim oğlum madde bağımlısı. Biz valla dedi oğlan çalmış dedi, kusura bakmayın getirdim geldim kediniz dedi. Komşumuza bırakmış. Bıraktı gitti yani.
Ben papağan koyarken arkası benim arkam dönük tabi. Arkamda da babası var. Oğlu buradan kediyi alıyor. Montu içine atıyor. Kapatıyor. Sonra papağan yemini alıyor. Gidiyor. Ben gidiyorum diyor, sen kafese alıp gelirsin diyor. 5-10 dakika sonra kediyi çağırıyorum çağırıyorum kedi yok. Pis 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 diyorum yok kedi. Sonra kameraya bakıyorum, şüphelendim çünkü. Ondan sonra montu içine attığını görüyorum. Ondan sonra annem bir haber verdim sana. Babam geliyor.
Yemek vermediler mi? Sana mama vermediler mi? Ha aşkım. Aşkım.
Çocuğunuzun yaşı kaçtı?
15.
Tamam, zaten papağanı da alıyor. Parasını ödüyor dün.
Evet. Hadi gelin bakalım. Hadi gel gel Duman. Duman gel Duman. Duman. Duman görmüyor. Şöyle ışıkları görüyor nasıl geliyor. Kameranın içine bakıyor. Kameranın içine bakıyor. Kameranın içine.